Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, bu hafta pazartesi günkü İleri Kritik programımızda Oğuzeli Belediyesi'ni işleyemedik. Değerli ağabeyim Aydın Akyürek'le birlikte Gaziantep Nizip Caddesi'ni ele aldık ve burasıyla alakalı buranın şehir açısından, Gaziantep açısından nasıl bir problem teşkil ettiğini anlatmaya çalıştık. Bu yüzden Oğuzeli Belediyesi ile alakalı yayınımızı aksattık. E ne yapacağız? Tabii ki şimdi hafta içi bir günde olsa Oğuzeli Belediyesi ile alakalı bize gelen yeni bilgileri soru olarak Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin'e yönelteceğiz. Hiç lafı uzat, uzatmayalım. Doğrudan konuya girelim. Bugün Oğuzeli Belediye Başkanımız Bekir Öztekin'e önemli, kendisi için basit, memleket için değerli sorular yönelteceğim. Aslında kendisi açısından cevaplanması son derece basit olabilir ama bakın siz sorduğum soruların cevabının benim tarafımdan bilindiğini tahmin edeceksiniz. Çok basit. üç dakikada, beş dakikada bakın Bekir Öztekin'in nasıl bir belediyecilik anlayışına sahip olduğunu, o namı diğer Bekir Hoca'nın nasıl bir belediye başkanı olduğunu hepimiz çok basit şekilde üç dakikada, beş dakikada anlayıvereceğiz hemen. Evet, geçelim sorulara. Ya önce bir hal hatır sorsaydık değil mi? Bekir Hocam, iyi misin, rahat mısın? Görüyorum böyle sosyal medyada çok aktifsin. Sağlığın, sıhhatin yerindedir inşallah. O başarılı çalışmalarını da dikkatle takip ediyoruz. Bundan emin ol. Senin de bizi ileri yorumu dikkatle takip ettiğin haberlerini alıyoruz. Teşekkür ederiz ilgin için. Bekir Hocam, Mazlum da iyi mi? Rahat mı? Umarım o da iyidir. İsviçre'den döndükten sonra tutunacak bir dal buldu sonunda çocuk. Umarım o da başarılı olur. <laughs> Ona bol kazançlı, tırnak içinde bol kazançlı yıllar, zamanlar diliyorum. Çünkü sağda solda bayağı para kazandığını da söylüyormuş. Güle güle kazansın. Kimsenin parasında, pulunda gözümüz yok. Ama helalinden ve kanuni olanından kazansın. Kendisine tavsiyemiz budur. Evet, geçelim sorularımıza. Bekir Hocam, Oğuzeli Belediyesi sınırları içerisinde kaçak bir düğün salonu var mı? Var ise bu kaçak düğün salonuna müdahalede bulundunuz mu? Bulunmadıysanız bulunmayı düşünüyor musunuz? Daha önceden tarım arazisi üzerine inşa edildiği gerekçesiyle kaçak yapı, kaçak yapı şeklinde mühürlenen bir düğün salonu mevcut mu ilçenin sınırları içerisinde?
Bu düğün salonuyla alakalı sizin herhangi bir yaptırımınız, resmi bir işleminiz oldu mu? Bu düğün salonunun sahibini tanıyor musunuz? İlişkiniz bu düğün salonu sahibiyle nedir? Bir soru daha sorayım bu düğün salonuyla alakalı. Eğer ruhsatsız çalışıyor ise bu düğün salonu, siz buna iltimas tanıyor musunuz? Bu düğün salonunun ruhsatsız çalışıyor olmasını görmezden geliyor musunuz? Yoksa bu düğün salonuyla alakalı herhangi bir yaptırımınız ya da bir denetlemeniz, herhangi bir tutanağınız mevcut mudur? Bunu soruyoruz. Ha, aklıma geldi son anda bak. Bu düğün salonunun kaçak bir düğün salonu var ise eğer, var demiyoruz, bu senin bileceğin iş Bekir Hoca. Var ise eğer bu kaçak düğün salonu, acaba bu düğün salonunun bahçesine, kır düğün salonu ya burası, buranın bahçesine bin metrekare parke kilit taşı döşediniz mi? Soru. Cevabını bekliyoruz Bekir Hocam. Bu parke kilit taşını döşediyseniz kendi cebinizden, kendi bütçenizden, kendi hesabınızdan mı yaptınız? Yoksa Oğuzeli Belediyesi'nin imkanları ve Oğuzeli Belediyesi'nin parasıyla mı yaptınız? Soru bu. Cevabı bekliyoruz Bekir Hocam. Birinci soru buydu. Bu soru basit. Böyle kolaydan zora doğru ilerlesin dedim. Birdenbire zorlamayayım sizi istedim. İkinci soruya geçelim. Mesela düğün salonuna kilit taşı döşediniz mi diye sorduk ya. Bu düğün salonu dışında, ikinci soru bu Bekir Hoca, ayrı ayrı cevaplamanı rica ediyorum. İki tane ilçenin sınırları içerisinde iki tane ayrı bağ evine kilit parke taşı, parke taşı, kilit taşı işte onun adı neyse anladın sen. Bu parke taşlarından belediye imkanlarıyla, bu parke taşlarını belediye imkanlarıyla bu şahısların özel mülklerine, bağ evlerine döşedin mi? Soru bu. Mesela bunlardan birisi, not almıştım ben, ismini de tam olarak hatırlayamıyorum ama ben söylediğimde sen hatırlayacaksın. Çaybeyi Petrol diye bir yer var Oğuzeli'nde. Bu Çaybeyi Petrol'ün tam karşısında bulunan bir bağ evine mesela kilit taşı döşedin mi? Bu kilit taşını kendi hesabından mı döşedin eğer döşediysen, belediyenin imkanlarıyla mı döşedin? Soru bu. Bekir Hocam, bunları cevaplamanı istiyorum. Üçüncü soru. Mehmet Şahan isminde bir vatandaş var. Mehmet Şahan. Kendisini bilmiyorum, tanımıyorum. Bu Mehmet Şahan'ı Oğuzeli Belediyesi'nde, Muhtarlık Müdürlüğü bünyesinde Dış koordinatör olarak görevlendirdin mi? Oğuzeli Belediyesi Muhtarlık Müdürlüğü dış koordinatörü tam olarak ne iş yapar? İşe aldığınız Mehmet Şahan haftada kaç gün işe geliyor? Ayda kaç saat mesai yapıyor? Tam olarak ne iş yapıyor? Eğer Mehmet Şahan'ı işe aldınızsa soruyorum bunu. Bu soruyu da cevaplamanızı hasreten rica ediyorum. Bekir Hocam. Evet, kolaydan zora doğru dedik ya. Mesela bir soru daha soralım. Neydi bizim AK Parti Oğuzeli İlçe Başkanımızın adı? Hilmi Özbudak. Oğuzeli AK Parti İlçe Başkanı Hilmi Özbudak'ın baldızı Lale Togacı Oğuzeli Belediyesi'nde işe aldın mı Bekir Hocam? İşe aldın mı? Bu hanımefendi işe alındı ise senden habersiz mi alındı? Sen bu hanımefendiyi yoksa AK Parti İlçe Başkanı Hilmi Özbudak'ın referansıyla mı işe aldın? Tam olarak ne iş yapar? Belediyeye gelip gidiyor mu? Mesai gösteriyor mu? Çalışıyor mu? Bu sorunun cevabını da sizlerden bekliyoruz. Benim canım belediye başkanım Bekir Öztekin, Bekir Hocam. Şimdi bunları sorduk. Dört tane soru yöneltmiş olduk. Esasen beşinci soru var. Beşinci soru. Bakın kolaydan zora dedik ya. En zorunu yönelteyim sana Bekir Hocam. Bu soruyu cevaplayamayacağını biliyorum aslında. Cevabını da ben net biliyorum ama sen hemen böyle savcılığa koşuyorsun. Cumhuriyet savcılarımızın başka işi yokmuş. Senin böyle içi boş şikayetlerine uğraşacakmış gibi hemen Cumhuriyet Savcılığına koşuyorsun, bizi şikayet ediyorsun. Bak bu sorudan dolayı da şikayet et, yoksa vallahi gözüm açık gider. Bekir Hocam, en zor soru, kusura bakma. Bunu cevaplayamayacağını bildiğim halde e, notlarım arasına aldım. OSA mimarlık kime ait Bekir Hocam? OSA mimarlık. OSA mimarlığın sahibi kim? OSA mimarlık ile senin yakınlarının herhangi bir bağlantısı var mı Bekir Hocam? OSA mimarlık. Bunu neden soruyorum? Bakın. Diyeceksiniz ki ya ne alaka değil mi Mahmut Özkılıç, gazeteci Mahmut Özkılıç bu soruyu bana niye sordu diyeceksin Bekir Hocam. Ama ben hemen şöyle açıklayayım sana. Bu OSA mimarlık on altı Ekim'de yapılan Oğuzeli Belediyesi tarafından yapılan bir ihaleye katılmış. Bu ihalenin tam adı şu.
Çevre düzenleme, parke taşı ve yol kaldırım yapım işi ihalesi Oğuzeli Belediyesi tarafından on altı Ekim'de yapılmış. Bu ihaleye toplam on firma katılmış. Bekir Hocam, sen yapmışsın bu ihaleyi. on firma arasından ihaleyi almak üzere en düşük teklifi veren firma Mihsara İnşaat. Mihsara İnşaat. Rakamı aklında tut Bekir Hocam. Unutmuşsundur muhtemelen. on beş milyon üç yüz doksan beş bin T L'lik teklifle en düşük teklifi bu ihalede veren firma Mihsara İnşaat. Bekir Hocam, ikinci en düşük teklifi veren firma ise Osa Mimarlık. Ne kadar? on altı milyon dokuz yüz elli bin T L. Evet. Bir ihale var. Siz tarafından yapılıyor. Yol kaldırım parke işi. Mihsara Mimarlık tarafından on beş milyon üç yüz doksan beş bin liralık teklif veriliyor. Osa Mimarlık tarafından on altı milyon dokuz yüz elli bin liralık teklif veriliyor. Bekir Hocam, ihalelerde en düşük teklifi veren firmaya bu ihale verilir değil mi? Peki siz neden Mihsara İnşaat'a bu ihaleyi vermediniz de Osa Mimarlığa ihaleyi verdiniz? İhaleyi Osa Mimarlık aldı. En düşük ikinci teklifi veren firma. Tabii diyebilirsiniz ki ya bu birinci teklifi veren firmanın evrak eksiği vardı. Teminatını yatırmadı falan filan. Olabilir. Doğrudur. Bize gelen bilgiler o yönde değil. Haberiniz olsun. Bu soruya cevap verin ki, veremeyeceğinizi biliyorum. Bu soruya cevap verin ki ben öyle olmadı. Esasen Mihsara'nın bu ihaleyi almaktan nasıl vazgeçirtildiğini kamuoyuyla paylaşayım. Bekir Hocam, bir ihale yapıyorsunuz. En düşük teklifi verenle ikinci teklifi veren arasında bir buçuk milyon T L'den daha fazla fark var. Kamuyu neden bir buçuk milyon T L'den daha fazla bir zarara uğrattınız? En düşük teklifi veren Mihsara İnşaat'a değil de en düşük ikinci teklifi veren Osa Mimarlığa bu ihaleyi neden verdiniz? Soru bu. Bekir Hocam, Osa Mimarlık kimin? Nasıl bir yakınlığınız var? Ve soruyu da şöyle tamamlamış olalım. Bu ayrıca bir soru değil. Aynı sorunun altında bunu cevaplamanı rica ediyorum Bekir Hocam. Osa Mimarlık Oğuzeli Belediyesi'nden daha önce doğrudan temin veya ihale usulüyle herhangi bir iş aldı mı?
İş yaptı mı? Bu O S A Mimarlık sizin meclis üyelerinden birine ait olabilir mi resmi ya da gayri resmi? Soruyorum Bekir Hocam. Bu soruların cevabını hasseten senden rica ediyorum. Kameralarımız, stüdyomuz, ofisimiz, gazetemiz, kalemimiz sizin emrinizde. Ne zaman bu konularla alakalı açıklama, açıklama yapmak isterseniz gelin buyurun. Başımızın üstünde yeriniz var. Gelin bu soruları ben size canlı yayında sorayım. Siz de canlı yayında vatandaşın duyacağı şekilde, vatandaşın anlayacağı şekilde bu sorulara cevap vermiş olun. Kendinizi açıklama yapmak durumunda bırakın Bekir Hocam. Kaçmayın. Vatandaşa açıklama yapmaktan kaçmayın. Kendinizi açıklayın insanlara. Bakın bu soruların cevabı gelmediği sürece töhmet altında kalırsınız. Bu töhmetle yaşanmaz Bekir Hocam. Siz şeffaf bir belediye başkanısınız. Oğuzeli'ne yakışan şeffaf bir yönetim anlayışınız var sizin. Gelin buyurun kameraların önünde konuşalım bu konuları. Vatandaş bilsin neyin ne olduğunu. Evet Bekir Hocam, bu sorularıma cevap bekliyorum. Vatandaşımız da böylelikle benim sorduğum bu sorulara benimle birlikte cevap bekliyor. Haberiniz olsun. Bekir Hocam, uzun lafın kısası makbul. Bugünlük bu kadar. Daha sonraki günlerde benzer mahiyetteki sorularımı yine size yönelteceğim. Yaveriniz mazluma ve size başarılı bir belediye yönetim süreci diliyorum. Sizlere güç, kuvvet temenni ediyorum. Umuyorum, umuyorum şu bir buçuk yıllık geçmişte kalan şu bir buçuk yıllık belediye başkanlığı anlayışınızdan vazgeçip Oğuzeli'ne gerçekten yakışacak bir belediye başkanlığı vizyonunu ortaya koyarsınız. <laughs> Kalın sağlıcakla.